Merhaba arkadaşlar. Logaritmanın birinci testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda işlemimizin sonucu için şimdi öncelikle şöyle yazalım. Logaritma iki tabanında dört yerine ikinin ikinci kuvveti yazdım. Artı logaritma üç tabanında yirmi yedi yerine üçün üçüncü kuvveti. Ve buradaki e, kurallarımızdan dolayı buradaki ikiyi biz katsayı olarak gönderebiliyorduk. Yani iki logaritma iki tabanında iki. Aynı şekilde üçü de katsayı olarak gönderdim. üç logaritma üç tabanında üç. Logaritma iki tabanında iki, a tabanında a bir olduğuna göre bunların da aynı şekilde burası bir geldi. iki artı üçten de cevabımız beş oldu. İkinci sorumuzda yine logaritmanın klasik e, kuralından dolayı kuralımız nedir? üç üzeri üçü dördün paydası e, kuvvetini atıyorum, tabanına atıyorum. O halde üç üzeri dört eşittir x'ten dolayı x değerimiz buradan seksen bir geldi. Üçüncü sorumuzda logaritma altı tabanında bir demiş. Burada tabanın ne olduğunun bir önemi yok. Çünkü direkt bir geldiği için burası zaten sıfır oldu. O halde logaritma üç tabanında x değeri iki olduğuna göre yine üç üzeri iki eşittir x'ten x değerimiz de dokuz geldi. Dördüncü sorumuzda logaritma iki tabanında bir bölü sekizi iki üzeri eksi üç olarak yazabiliriz biliyorsunuz ki. O halde iki üzeri eksi üç yazdım çarpı logaritma üç tabanı yirmi yedi yerine de üç üzeri üç yazdım. Eksi üçü katsayı olarak, üçü de aynı şekilde katsayı olarak gönderdim de eksi üç çarpı üç oldu. Çarpım olduğu için direkt katsayıları başa aldım. Logaritma iki tabanında iki çarpı logaritma üç tabanında üç. Burası da bir, burası da bir olduğuna göre cevabımız eksi dokuz geldi. Beşinci sorumuzda en dışarıdan başlıyorum. Buradaki ikiyi birin tabanına gönderdim. Logaritma dört tabanında x ifadesi iki üzeri birden iki oldu. Yine aynı şekilde kuralı uyguluyorum. dördü ikinin tabanına gönderdim. dört üzeri iki de x'e eşit olduğuna göre x değerimiz de buradan on altı geldi. Altıncı sorumuzda logaritma beş tabanında, şimdi kök beşi de şöyle yazabilirim. beş üzeri bir bölü iki olarak ve bu bir bölü ikiyi katsayı olarak gönderdim. bir bölü iki çarpı logaritma beş tabanında beşten burası bir olduğuna göre cevabımız bir bölü iki geldi. Yedinci sorumuzda beşi e, burada yine aynı şekilde şöyle yazabiliriz. yirmi beşi daha doğrusu beşin kuvveti olarak yazalım. Logaritma beş tabanında yirmi beş üzeri x, öncelikle yirmi beş yerine beş üzeri ikinin x'inci kuvveti ve burada iki ile x'i e, şöyle de yazabiliriz. beş üzeri iki x olarak da yazabilirim. O halde bunun yerine direkt beş üzeri iki x yazdım, eşittir on. Ve iki x'i katsayı olarak gönderdim. iki x çarpı logaritma beş tabanında beşten eşittir on. Burası bir olduğuna göre iki x ona eşit. X değerimiz de buradan beş geldi. iki üzeri x eşittir on olduğuna göre şimdi bu ifade üstel bir fonksiyonu logaritmaya çevireceğim. Logaritmaya çevirirken şimdi normalde mesela logaritma a tabanında b eşittir c dediğimiz zaman buradaki ne diyoruz? A üzeri c eşittir b diyoruz. Yani buradaki e, taban burada olacak, kuvvet burada olacak. O zaman Logaritma taban burada olacaksa iki tabanında iki üzeri x geldiğine göre eşitliğin karşı tarafında x olacak. Burada da o zaman on. Kontrol edelim. iki üzeri x eşittir on ifadesi geldi. O zaman biz x gördüğümüz yere logaritma iki tabanında iki tabanında on demektir diyebiliriz. dokuzuncu sorumuzda ifadesi hangisine eşittir? Şimdi logaritma iki ve logaritma beş. Biz e, logaritmanın kurallarında tabanlar eğer ortaksa logaritma on tabanında zaten ikisi de on tabanında aralarındaki artı ise eğer diyerek bunları çarpım olarak yazabiliyorduk. iki çarpı beş geldi. Yani logaritma on tabanında ondan cevabımız bir oldu. onuncu sorumuzda hem dördü hem sekizi ikinin kuvveti olarak yazabiliriz burada. Logaritma ikinin ikinci kuvveti sekiz yerine ikinin üçüncü kuvveti çarpı burada yirmi yedi ve dokuzu üçün kuvvetleri olarak yirmi yedi yerine üç üzeri üç, dokuz yerine üç üzeri iki yazdım. Şimdi kuralımız şu. Buradakinin kuvveti buradaki paya geçiyor. Buradaki tabandakinin kuvveti ise buradaki paydaya geçiyor. Yani burası nedir? üç bölü iki çarpı logaritma iki tabanında iki kaldı. Çarpı buradaki yine aynı şekilde buradaki paya ve buradaki de paydaya. Yani iki bölü üç çarpı logaritma üç tabanında üç geldi. iki tabanında iki bir, üç tabanında üç bir. O halde buradan üç bölü iki çarpı iki bölü üçten cevabımız bir geldi. on birinci sorumuzda bunları şöyle yazabiliriz. İkisini de istediğim, biz buradaki logaritma ifadesini istediğimiz tabana alabiliyoruz biliyorsunuz ki. Ben bunların ikisini de on tabanına almış olsam logaritma beş, on tabanında beş, logaritma on tabanında üç geldi. Çarpı burasını yine aynı şekilde on tabanına alıyorum. Logaritma on tabanında dokuz, burası logaritma on tabanında beş geldi ve buradaki logaritma beşler gitti. Geriye logaritma dokuz, logaritma dokuzu biz üçün karesi olarak yazdığımız zaman payda da logaritma üç var. Ve buradakini katsayı olarak gönderdim. iki tane logaritma üç bölü logaritma üçten logaritma üçler gitti. Cevabımız iki geldi. on ikinci sorumuzda öncelikle buradaki bir bölü e küp ifadesini e üzeri eksi üç yazalım. Ve e, ln e üzeri üç demek, ln demek logaritma e tabanı demek. E üzeri eksi üç vermiş. Artı ln'i yine aynı şekilde logaritma e tabanında diyorum ve kök e'yi de e üzeri bir bölü iki olarak yazalım. Buradaki eksi üç başa geçti. Eksi üç çarpı logaritma e tabanında e artı buradaki bir bölü iki de yine aynı şekilde katsayımız oldu. bir bölü iki çarpı logaritma e tabanında e geldi. E tabanında e bir, e tabanında e bir. Buradan o zaman nedir? Eksi üç artı bir bölü iki geldi. Yani cevabımız eksi beş bölü iki oldu. on üçüncü sorumuzda ifadesini eşittiği için. Şimdi burada tabanları ortak ve aralarında eksi var. Tabanları ortak olduğuna göre aralarında da eksi varsa eğer ben bunları bölüm halinde yazabiliyorum. Yani buradan logaritma iki tabanında seksen bölü beşten on altı gelecek. on altı yerine de logaritma iki tabanında on altı yerine de iki üzeri dört yazdım. dördü başa aldığımızda dört çarpı logaritma iki tabanında ikiden bir olduğundan dolayı cevabımız dört geldi.
on dördüncü sorumuzda şimdi e, burada da yine aynı bir kuralımız var. A üzeri logaritma A tabanında B olduğunda bunlar eğer birbirine eşitse direkt cevabımız buradaki B'ye eşit oluyordu. Burada da yine aynı şekilde üç üzeri logaritma üç tabanında on altı olduğuna göre direkt cevabımız nedir? Buradaki ifadeye eşittir deriz. on beşinci sorumuzda ifadesinde f iki çarpı f yedi bölü beşi istemiş. O zaman öncelikle x gördüğümüz yere iki yazalım. f ikiyi bulalım. Logaritma iki tabanında iki eksi birden bir geldi ve burada bir varsa direkt cevabımız sıfırdı kuralından dolayı. X yerine yedi bölü beş yazarak f yedi bölü beşi bulalım. Logaritma iki tabanında yedi bölü beş eksi birden dolayı buradan iki bölü beş değerimiz gelecektir. Şimdi baktığımız zaman iki bölü beş değeri için logaritma iki tabanında iki bölü beş değeri. Zaten şöyle bir durum var. Burası zaten sıfır bulduğumuza göre burasının ne olduğu çok da önemli değil. Burasını bulmamıza bile gerek yok. Direkt cevabımız nedir aslında? sıfır gelecektir. on altıncı sorumuzda işlemimizin sonucu için demiş. Şimdi e, bir bölü olduğuna göre bir bölü olduğu durumda tabanla buradaki yanındaki ifade yer değiştiriyordu. Yani logaritma iki tabanında sekiz haline gelecektir bu. Ve sekiz yerine logaritma iki tabanında sekiz yerine iki üzeri üç yazdığıma göre direkt üçü başa aldık. Cevabımız da buradan üç.